Hepinize selamlar. Bahar Nalburiye'ye tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ÜSO markasının Damla evye bataryasını inceleyeceğiz. Hadi o zaman geçelim. Öncelikle bu kutumuzu açtığımızda bizi bataryamız karşılıyor bir poşetin içinde. Bunun flexleri bağlantılı gelmiyor. Bunların flexlerini kendimiz bağlayacağız. Öncelikle incelediğimizde 40 kartuşluk bir gövdeye sahip ürünümüz. Biraz daha hani uzun borulu. Buna delta boru yani Q boru diyoruz. Oynarlı, mutfakta bulaşıkların daha iyi yıkanması için, akıtılması için oynarlı bir model tasarlamışlar. Şimdi kutumuzun derinlerine inelim arkadaşlar. Kutumuzun derinlerinde bizleri bakalım neler karşılayacak. Bir poşetin içerisinde bakıyorum 40 santimlik flex ve ay takımlarımız karşılıyor. Ay takımı, bunu gördüğünüz montaj sırasında daha iyi anlarsınız. Burada da iki adet 40 santimlik bizi flexlerimiz karşılıyor. Çelik flexlerimiz, paslanmaz flexlerimiz. Şimdi montaja geçelim o zaman. Arkadaşlar montaj sırasında geçtiğimiz zaman şuradaki yuvalara gördüğünüz gibi şu vidalı ucumuzu böyle çevire çevire takıyoruz. Daha sonra ikinci fleximizi de bağlıyoruz. Bunların birisi sıcak, birisi de soğuk su için. Takacağız flexlerimizi şimdi. Ben tek olduğum için biraz zorlanıyorum burada. Yuvaya tutturalım. Çevirelim. Çevirelim. Evet arkadaşlar. Bunu da takacağız şimdi. Biz takalım, devam edelim. Arkadaşlar flexlerimizi taktık. Şimdi 11 numaralı anahtarımızı alıp flexlerimizi köklerinden şöyle sıkıyoruz. Yalnız 10 numara anahtar küçük geliyor, bilginiz olsun. 10 numarayla denemeyin, zedelemeyin ürünümüzün flexlerini. Şimdi sağ tarafı da sıkalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi sıktık. Daha sonra ay takımımızı alacağız arkadaşlar. Ay takımının vidalarını burada gördüğünüz deliğe yerleştireceğiz. Açalım hemen ay takımımızı. İçindekileri çıkartalım. Öncelikle şu gördüğünüz contayı bu flexlerin arasından geçiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi zaten bu contanın yuvası var. Bu tezgahta su kaçırmaması için. Bunu böyle oturtturuyoruz. Daha sonra ise arkadaşlar ay takımımızın vidalarını takıyoruz. Şurada gördüğünüz delikler zaten küçük deliklere vidalar, büyük deliklere ise flexlerimizi takılacak. Gördüğünüz gibi şu vidaları buraya montaj edeceğiz. Daha sonra işlemimiz